Günaydın. yirmi dört Nisan iki bin yirmi iki <clears throat> günlerden pazar. Ee, tatil günündeyiz. Ee, dün hem cumartesi hem yirmi üç Nisan'ı kutladık. Ee, onun için bugün de çok fazla derin parasal konulara girmeyelim. Ara gün. Yarın gireceğiz arkadaşlar. Yarın e, çok e, ne diyeyim size, çok muazzam riskli bir gün başlıyor. Bir hafta başlıyor. Beş gün sürecek. Beş günün son günleri artık işler durulabilir Cuma'ya doğru. Ama e, mesela pazartesi Cuma'dan kalan muazzam çöküş devam edecek mi? Hem Türkiye'de hem dünyada borsalarda, <clears throat> emtialarda nereye kadar gidecek gibi bir beklenti var. Yani şu beş gün, ben zaten biliyorsunuz bir hafta önce size bunu bildirmiştim. Ee, biz bayramdan döndüğümüzde e, piyasalarda çok büyük değişimler olabilir. E, gelecek e, karara göre, yani sıfır elli, sıfır yirmi beş, sıfır yetmiş beş gibi piyasalar bunu kullanacaklar. Bir sonraki rahat, bir buçuk ay var. Tamam mı? Ondan sonra ense. Şimdi bugün e, Fransa'da e, on beş dakika sonra e, oy e, sandıkları açılıyor. E, orada Macron mu seçilecek, e, Le Pen, Le Pen mi seçilecek? İkisinin arasındaki son e, playoff yapılıyor. E, akşam saatiyle dokuz gibi resmi sonuçları açıklanır. E, kolay e, seçim çünkü. O mu o mu bitti. E, bir de e, çok itibar görmüyor arkadaşlar. Bizde biliyorsunuz seçimlere katılım yüzde seksen falan filan doksanlara varıyor. Oralarda artık halk ümidini tamamen kesmiş, öyle söyleyeyim size. Büyük çoğunluğu tamamen kesmiş. Yüzde elli altmış falan oy atmaya gidiyor. Yani onların da çoğu yabancılardır büyük ihtimalle. Bir şey değişmiyor nasılsa diyor. O da gelse öyle gidiyor, o da gelse öyle gidiyor diye. Ee, Avrupa'da e, seçimlere katılım oranları çok düşük düşük geçiyor e, oy verenler tarafından. Orada çünkü gerçekte çok siyasi kararlar alınmıyor. Bu Fransa seçiminde siyasi bir e, kök, yani değişim de var. İşte biliyorsunuz yine orada başörtüsü sorunu oralara kadar da gitti. E, onun gibi ama yoksa ekonomik olarak çok bir vaat kalmadı. Dünyada çünkü e, Rusya dahil, Çin dahil, tamam, yani Küba dahil hepsi e, sosyalist e, veya komünizme giden e, ekonomik sistemi bıraktı. Tam tersi kapitalist ülkelerde kapitalizm içinde sosyal uygulamalar, yeşil kart, mavi kart, yemek kuponu falan gibi idare et işte, bağış, ona bağış, buna bağış falan böyle yürüsün sistem ama yani o değişmesin, para da basalım.
O sistem hiç değişmiyor ve başarılı olan sistem bu. Daha iyisini bulana kadar maalesef bu sistem yürüyor. Öyle söyleyeyim size. E, veyahut da daha iyisi bir şekilde oturana kadar ama pek niyet yok. Çünkü herkesin işine geliyor. Havadan para basıyorlar ya. Havadan para basma makinesi ben senin evine koysam, ondan sen kendi kendine bu makineyi imha edelim falan der misin yani? Hiçbiri demiyor o yüzden. Hani ben onun için çok böyle komplo teorileri, dünya değişecek, sistem işte makro resetliyoruz falan Andersen. Kimse resetlemez. Elimin altında darphane makinesi olacak. Kimse çıtını çıkaramayacak. İstediğim kadar basıp istediğim kadar enflasyon yaratacağım. Tamam mı? Ondan sonra kerizler birbirini suçlayacak. Sen arttırdın, sen arttırdın. Ne o etiket falan diye. Cennet yahu cennet, tamam mı? Para basan için cennet bu dünya. Onun için hiç düzelme falan beklemiyorum. Yani ben yirmi yaşındayken neyse yetmiş yaşına yaklaşırken de aynı şeyleri görüyorum. Siz de muhtemelen yetmiş yaşınıza yaklaşırken aynı şeyleri göreceksiniz. Ha? Çünkü daha iyisini sunamadılar. Yok. Şimdi gelelim şeye. Ha, o zaman ümitsizleşmek için söylemiyorum. Bu sisteme ayak uyduracağız. Tamam mı? Sistem ne vaat ediyorsa içinde e, bu sistemin zayıf noktalarını bulacağız. İşte kredili konut gibi. Anladın mı? bire dokuz, bire on krediyle çok hızlı zenginleşmek bu sistemin içinde var. Bundan istifade etmeyip sadece söylenirsen yandık bittik domates kaç oldu bilmem ne, sen hiç rahat edemezsin. Sistem bu, değiştiremiyorsun. Değiştiremiyorsan o zaman onun içinde nereden ne çıkarırım, yere düşsem yerden e, neyle kalkarım diye bakmayı öğrenmeniz gerekiyor. Yoksa ömür boyu mutsuzluk, size öyle söyleyeyim. E, yine mutsuz olun ama daha çok parayla mutsuz olun. Hiç değilse ben size o yolu gösteriyorum. Canınız illa mutsuz olmak istiyorsa. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Dün biliyorsunuz yirmi üç Nisan kutlamaları yapıldı. Şarkılar, işte önce İstiklal Marşı, e, saygı duruşu, açılış. Ondan sonra işte korolar, çocuk şarkıları, şiirler falan okundu. Bizim bölgede e, öyle kutlanıyor. E, balonlar, süslemeler, ondan sonra kermes, kermesten gelen bağış paralarla okul yaptırma falan gibi idealist bir bölgede e, yaşıyoruz. Bölgenin derneği var, yani mahallenin güzelleştirme derneği de var. Bunlar yapılıyor. Şimdi bu organizasyonlar oluyor bunun içinde. Bu arada işte e, mahallemizdeki herkes kendi hünerlerini gösteriyor. Kimi el işleriyle, kimi işte Türk sanat müziği, çalgı, kimisi yani orkestradaki ut çalandan tutun hepsi şey e, bir meslek sahibi. Mesela klarnetçi var, tekstilci, e, ut çalan İngilizce öğretmeni bayan, tamam mı? Öyle bir e, şey e, Profesyonel müzisyen yok yani. Şarkı zaten şarkıcılar e, ve ne diyelim söyleyenler de o şekilde. Şimdi buna katıldıktan sonra e, bir ne diyeyim Türkiye'ye yerleşmiş yabancı bir misafirim var vardı. Türkçesi de güzel yani e, ondan çok e, güzel e, anılarım vardır. E, geçmişte birlikte çalışırken o onun öncesinde benden büyük yani bir e, bir on on bir yaş on yaş daha büyük. E, Vietnam'da savaşmış. Vietnam'da savaşırken e, gözünün önünde yakınında bomba patlamış. Gözünde bir sorun yok dıştan. Birebir aynı ama e, içten sinirleri yanmış. Göremiyor yani o göz. Yani bir gözü iyi görüyor, bir gözü iyi görmüyor. Şimdi geçmişte işte ilk geldiği zaman bana Türkçe öğretir misin demişti. Seneler önce ben daha o zaman böyle yirmi yirmili yaşlardayım. yirmi dört yirmi beş yaşlarındayım diyeyim size. Ee, dedim öğreteyim ama dedi böyle şey öğret dedi. Hani çok iyi Türkçe biliyorum zannetsinler dedi. Hani e, o tip şeyler öğret. Tamam ben sana dedim atasözleri öğreteyim. İşte ilk önce tabii bedava sirke baldan tatlıdır öğrettim. Ekonomik, bakın yirmi yaşında da ekonomik tavsiyeler veriyormuşum. Tamam, bedava sirke. Tabii o bunu şöyle söyleyebiliyor. Bedava sirke baldan tatlı diyor. Tamam mı? Öyle söylüyor. Ondan sonra e, gittikçe farklı kelimeler e, öğrettim. Sonra daha genciz tabii. Ben de işte yeni evliyim falan. E, hanıma takılıyor. Diyor ki iş yerinin önünden liseye kızlar geçiyor. E, senin koca böyle bakıyor. Ben böyle bakıyorum diyor. O bir göz görmüyor ya. Öyle anılarımız olan e, ama aradan yani bakın kırk küsur yıl geçmiş eski dostumuz. Onlarla e, İzmir'in e, Ulukent bölgesinde, eskiden köyün adı Ulucak köyüymüş. Cak bir apartmanlar yapılmış, bir evler yapılmış vaziyette arkadaşlar. Yani içinde iki üç milyonluk daireler, müstakil evler yedi sekiz milyondan başlayan öyle bir semt, tamam mı? Köy ama içinde nasıl diyeyim, etrafı sarılmış olarak duruyor köy. Köyün özelliği, İzmir'de gitmeyenler varsa böyle bir gün kolesterollerini tavan yaptırmak istiyorsa gidebilirler. E, bir caddesi var. Yaklaşık yirmi tane falan kasap dükkanı ve karşısında et pişirme yerleri. Ramazan'da anlatıyorum ama e, anlatmam gerekiyor. Dedim bari e, götüreyim de yabancılar biraz et yesinler orada falan diye. Yani tören sonrası. Ama şöyle bir şey dediler. E, siz bizi hep ağırlıyorsunuz. Bu defa biz sizi ağırlamak istiyoruz.
Yani biz biliyorsunuz ananevi olarak ben vereceğim. Vallahi olmaz. Ben vereceğim. Ben ver küserim. Ömür boyu küserim. Hiç yani yüzüne bakmam falan. Genel tarzımız olduğu için e, yabancılarda o yok yani. Tamam dedim, bu sefer sen ver madem. Gittik. İşte önce kasaptan tarafına geçiyorsunuz. Restoranda masaya oturdunuz mu hiçbir şey yok. Menü falan yok. Gidiyorsun önce kasap e, dükkanına, karşı tarafında caddenin. Orada seçiyorsun işte. Şundan dört tane, bundan üç tane, her şey var aklınıza gelen. E, et çeşitleri, öyle söyleyeyim size. E, şişte, düz, bilmem ne, sarılmış, yuvarlanmış, rondolanmış, hepsi var. Diyorsun işte bundan bu kadar, bundan bu kadar, şundan şu kadar. İyi diyorlar onlar, biz pişirir getiririz masaya. Sen sonra masana dönüyorsun. Orada bir tek içecekle şeyi soruyorlar. Şimdi biz tabii gittik normal e, kapıdan girince içeride ben size söyleyeyim iki yüz masa falan var. Yani bir tanesinde. Yan yana bunlardan onlarca var. Garson hemen rezervasyon var mıydı abi dedi. Ondan sonra yo dedim, rezervasyon. Ramazan dedi. Arkadaşlar ben bu işi hiç çözemedim. Fakirlerin, açların halinden anlamak içinse hiç öyle bir durum yok. Onu söyleyeyim yani. Bütün masalar dolu. Tamam dedi, ben size ama yani beni tanıyorlar. Ben et sektöründe çok büyük katkılarım olduğu için hani dediler sana hemen bir yer oluşturacağız falan. Ben dedim biz zaten e, hemen misafirleri ağırlar gideriz zaten. Öyle çok uzun da kalmayız. Sonuçta şunu anlatacağım. İşte geldi gitti, içi, konuşuldu, yenildi, içildi. Şimdi arkadaşlar hesap ne gelecek merak ediyorum ama ben vermeyeceğim için. Ondan sonra arkadaş da böyle e, eski eski kafalı Amerikalı, öyle kart mart kullanmaz. Yani nakit taşıyor şeyde. İşte o saydıkça dedim göreceğiz ne, ne tutacak. Şimdi arkadaşlar bizim parayla yaklaşık olarak dört kişi böyle full yemek, şey yok tabii, hani içki miçki yok. Normal işte kola mola, gazoz mazoz, ayran falan var. E, dört yüz e, küsür lira bir şey tuttuğunu anladım yaptığı ödemeden. Ondan sonra şimdi bir hesap yaptım dün. Bizim asgari ücretin onda biri arkadaşlar. Tamam mı? Böyle bir yemek. Ve bütün masalar full. Tamam bak yer yok. Ondan sonra ha diyeceksiniz ya bakın hiç para sorunu yok. Yüzde doksanı kredi kartıyla yiyordur. Ondan da eminim yani. <laughs> Öyle söyleyeyim size. Sonra hallederiz bir şekilde diyorlardır. Bayramda el öperiz alırız o paraları mesela gibi.
Şimdi fakat bir hesap yaparken ister istemez bugünkü başlığımız o. LİRALAŞTIRAMADIKLARIMIZDAN mısınız, liralaştırabildiklerimizden misiniz? Yani dünyanın en uzun kelimeleri var ya. E, şimdi liralaştırmaya çalışıyoruz biliyorsunuz, tamam mı? Ama liralaştıramıyoruz bir türlü diye. Şimdi o arada ben hemen şey hesabı yaptım. Yani bu adam yabancı, buna göre e, ne kadar pahalıya gelmiştir yani bu e, ne diyelim bonkörlüğü. Ben bir hesap yaptım. E, on dört liradan hesaplasam, tamam mı? Hani bahşişi mahşişi dört yüz elli desen bölü on dört buçuk değil mi desen otuz dolara gelmiş arkadaş. otuz dolar, bakın Amerika'da hamburgerin tanesi altı dolar. Menü falan aldı mı altı yedi dolar. Ya bir menü. otuz dolara düşünebiliyor musunuz? Herkes böyle çatlayana kadar şey yapıyor. Et yiyecektir falan. Yani şunu anlatmak için bunu anlatıyorum arkadaşlar. Bizde fiyatlar pahalı değil. Bizde gelir yok. Gelir. Gelir dandik. Tamam mı? Yani adamın aldığı maaş iki yüz seksen dolar. Yemek otuz dolar olunca çok pahalı geliyor. Öbür adam alıyor ayda dört bin dolar. otuz dolar onun için işte anladınız yani e, hamburgerciye bir ziyaret bile değil. Dolayısıyla bu yaşadığımız e, olayı çözemiyor kimse ya. Domates fiyatı nasıl böyle olabilir bu? Sorun onlarda değil arkadaşlar. Sorun dünyadaki bilmem ne, herkes yaşıyor onu. Yani dünyada tedarik zincirindeki bozulma bir tek Türkiye'de mi var? Türkiye'deki konutlarda mı var? Türkiye'deki tarım ürünlerinde mi var? Yani gübre yok. Tam tersi biz hala doğalgaz şu bu alabilen, yani kurallara uyup uymayıp her neyse o kısma girmeyeyim. E, kolaylıkla ulaşabilen bir bölgedeyiz. Arada derede kaldığımız için. Ama manita, manita şey zayıf, çok zayıf. Çinlilerden kötü, tamam mı? Yani herkes asgari ücret almıyor diyeceksiniz ama yani ben çoğu firmaya danışmanlık yaptım. Üniversite mezunu da öbürü asgari ücretin iki yüz lira üstü alıyorsa ağır işle, üniversite mezunu da beş yüz lira üstü alıyor. Sonuçta bana göre herkes asgari ücretli. Yani emekliler hariç. Ben mesela tavandan prim ödedim. Asgari ücret falan almıyorum. Yakınından bile geçmiyorum. üç bin sekiz yüz seksen sekiz lira alıyorum, tamam mı? Altında. Ya üstünde olsam ben de o kalabalığa katılacağım. Kalabalığa katılmamak için bana düşük ücret verin falan diyorum. Anladın mı? Yani şey olsun. Açlık sınırının altında olsun diyorum. Tamam mı? Yani yoksa e, dikkati çekemem. Açlık sınırı altında yaşamayı başarmam lazım ki e, siz takdir edin. Ya adam nasıl yaşıyor açlık sınırı altında bir maaşla gibi.
Tabii ona kalsaydım yüz bin kere yanmıştık. O ayrı bir konu. Kalmadığımız için e, hiçbir zaman öyle düşünmedik. Gençken işte ya biriktirin, ne pinti yemiyorsun falan. Nasıl yiyeceksin kardeşim? Yersen hayatını yersin. Gelecekte yanmışsın sen. Yanmışsın akar paraların yoksa üç dört yerden, tamam mı? Onun için evi alacaksın, kira vermeyeceksin, kiracılardan kira alacaksın, e, fonlardan para getireceksin, aktaracaksın. Yani bin bir, e, bin bir surat gibi bin bir kanaldan para bulman gerekiyor. Emekli yaşına gelene kadar. Yoksa yanmışsın yani, tamam mı? Çin, Çinlisin sen. Böyle hepimizin gözleri gittikçe çekiliyor da Çinlilerin düzeliyor gözleri. Onlar bile daha refaha ulaştı. Biz gittikçe şey oluyoruz. Sararıyoruz, sararıyoruz, morarmıyoruz. Mor zenginlik biliyorsunuz. Sararıyoruz biz, biz diğer yanda. Şimdi arkadaşlar toplumlardaki insanların gelirleri düştükçe harcanabilir gelirleri düşüyor. Şimdi adamın maaşı diyelim Ocak'ta da dört bin, beş bin diyelim hadi. Aralık'ta da beş bin. Şimdi elektrik parasını önce ödeyecek kesilmesin diye. Kesilenlerin halini gördük. Tüp gaz daha pahalı. Elektrik daha ucuz. Ondan sonra tüp gaz lambasıyla aydınlanmak falan. Neyse biz şarjlı lambaları zaten çoktan almıştık. Hani şıkır şıkır aydınlanırdık yani. Orada bir sıkıntı olmazdı. Cep telefonumuzu bile şarj ediyoruz o, o ledli lambalardan. Hiç sıkıntı yok. Kesilirse kesilsin. Ama şimdi şuna geleceğim. Önce elektriği ödeyeceksin. Sonra doğalgazı ödeyeceksin. Yemek pişireceksin, şu bu. Buzdolabının çalışması lazım. Hadi ışık olmasın. Nasıl çalışacak buzdolabı? Yani ben hemen onu düşündüm. Elektriği kesildi tamam da buzdolabındaki yemekleri herhalde komşuya getirdi mecburen. Yoksa kokar, bozulur yani. Yani onun için elektrikler gittiği anda ilk önce herkes buzdolabını düşünür. Diğerleri son şıktır. Benim bir arkadaşım vardı. Beyaz eşya satışında e, Türkiye rekortmeniydi. Ondan sonra e, onunla sohbet ederken ya sende pek çeşit de yok derdim. Sen nasıl Türkiye rekortmenisin? Adam der ki abi bende sadece buzdolabı var derdi. Tamam mı? Televizyon falan iki tane süs gibi var. Neden öyle derdim? Abi şimdi adam bir televizyon alacak. Yok orası öyle mi? L E D mi? Yok dört K mı? beş Z mi falan. Ne, ben onlarla mı uğraşacağım derdim. Buzdolabı bozulduğu anda yirmi dört saat içinde buzdolabını almak zorunda. Kaçarı yok. Tamam mı? Mecburen alacak. Öyle televizyon gibi A H S'te seçme şansı yok. Tamam mı? Diğer her şeyi seçebilir. Buzdolabında hiç şansı yok. Anında alacak. Ben de derdim muazzam bir buzdolabı stoğumla halka hizmet için karşılarındayım derdi. Onun için bana gelen hep aman akşama kadar gelir mi diye gelir derdi. Tamam. Ben de işte o, o, o düzen var. Akşama kadar şap diye götürtürüm diyordu şeyin. Tamam. Ben de öyle bol buzdolabı var.
Ya anladınız, buzdolabını düşündüm. Ne yapacak yemekleri diye elektrikler gidince. Yoksa nasıl kitap okuyacak, televizyon seyredemeyecek falan, onlar Andersen e, şeyi. Şimdi e, ne oluyor? Gelir düştükçe öncelikle işte elektrik, hava, doğalgaz, kira, kiradaysa kiraları falan öde, yani biraz geciktirebilir de huzuru kaçacak tabii çok. Bu ödemelerden sonra artık en son cebinize ne kaldıysa o kısımda daha refah tipi harcamalar, kıyafet, şu bu. Şimdi Amerika'da e, ünlü bir e, elbise markası var. Bu, e, piyasalarda, borsada da bu. E, duymuşsunuz Türkiye'de de Gap, Gap diye geçiyor. Satışlarında, elbise satışlarında muazzam bir düşüş gözleniyor arkadaşlar, tamam mı? Yani şeylerde. E, bizim buralara daha yansımamıştır. Bizde e, tekstil ucuz biliyorsunuz. Pamuk, pamuk çok zamlanmasına rağmen e, pazar var mesela. Pazarlarda falan hala uygun olabilir ama bize gelir yok. Onu söylüyorum yani. Nerede pahalanmadı? Çok pahalandı bize de diyor. Dediğinizi duyuyorum da bizde gelir yok. Gelir. Sıkıntı orada. Gider var. Gideri var. Geliri yok. Ha, tamam mı? Orada sıkıntı. Şimdi e, bu koşullarda ilk önce gelir artışları da verilmiyor. Biliyorsunuz gözünden ışık saçan vermeyin hiçbirine. Vermeyin. Neden vermeyin dediler. Şimdi dün de ticari kredilere bankalara kıstırttılar. Yüzde kırk beş büyümüştü. Çünkü tüccar uyanık alıyor krediyi. Sonra gidiyor işte benimle dün beraber etçi lokantadaydı hepsi. Anladınız değil mi? Ha. Ondan sonra kredi ucuz nasılsa enflasyon yüzde altmış yüz, krediler yüzde yirmi. Bakın yüzde bir doksan bir aylık krediyi benim meşhur bileşik faiz hesaplama tablosuna koydum. yirmi altı yirmi yedi çıkıyor, tamam mı? Yani en yükseği bakın bir yirmi dokuz ya konut kredisi. bir doksan bir ki kredi kartı faizi daha düşük. bir seksen. Tamam mı? Yani kredi kartından kullan daha iyi. Gidip konut kredisi alacağını o bankadan. Ona rağmen, ona rağmen tamam mı? Ne yapıyor? Üçte biri enflasyonun. Ucuz indirim var kredi kullanana. E kredi kullanan da enayi değil. Götürüyor, diyor ki ben bu işten iyi para kazanırım kardeşim diyor. Tamam, sen o fiyattan veriyorsan sen ama diyorsun ki aa yatırım matırım yapmak yok diyor. Adam onun yolunu bulur. Ne yapacaksın? Yasada şey mi var? Ceza yasası mı var yani? Ne yapacaksın en çok? Geri istersin. Geri istersen satar geri verir. Tamam, bu kadar. Onun için dinleyen yok yani.
Ticari kredidir. Bu paraları size yatırım yapın diye veriyoruz. Ulan adam neyin yatırımını yapsın ki? Dünya daralmaya gidiyor. Avrupa daralıyor. Enflasyon çok yüksek. Zaten yatırım yapsan üretecek ham madde yok. Çin'den limanlar kapalı. E, ham maddeler gelse döviz lazım. Dövizlerini zaten devlet senden alıyor. Sonra gel bir daha al benden diyor. Tabii hani bulduğun sürece hiç değilse makasla alırsın. İleride makas değil bahçıvan makası da gerekse e, ne olur bilemiyorum durumlar. Çünkü gittikçe daralıyor durum. Döviz durumu çok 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 e, şey yani vahim vahim eski e, e, rahmetli olan sinema sanatçımız var. Vahi Öz. Ondan sonra e, filmlerini izlemişsinizdir. Vahim, vahim benim o. Onun bir, bir vahi de var. Ev dekore ediyor değil mi? Ha, vahim onlar. Durum yani e, döviz durumu vahim durumda olunca böyle işte nasıl nasıl engellerim? İşte liralaştıramadıklarımızdan burada geliyor devreye. Liralaştıramadıklarımızdan mısınız diye. Çünkü e, hemen bu keratalar götürürler diyor. E, K K M'ye yatırsa parayı üçe katlayacak diyor. Kur farkından. Ben ona ucuz veriyorum diyor. O götürüp aynı parayı bankaya geri yatırırsa, K K M yatırırsa cepten para çıkıyor ama benden çıkmıyor nasılsa diyor. Bu, bunlar ödeyecek diyor. Bunlar, bunlar ödeyecek diyor. Ha, halk ödeyecek diyor. Onların vergilerden çıkar nasılsa diyor. Bir de bana da aferini gelir. Bakın nasıl dövizi tuttum. Yani tuttum dövizi işte. Bakın yürüyemiyor. Yürüyemiyor değil mi? Veya az az yürüyor. Az az yürütüyor. İşte e, durum bu. Onun için kimseye T L de vermeyin bu keratalara diyor. Bu keratalara T L verdi mi hepsi doğru ya kuyumcuya ya döviz büfesine koşuyorlar diyor. Bir bolluk, bir refah, yiyecek yer yok. Para yani e, o kadar çok ki gıdaya mıdaya falan çok artıyor. Artınca ne yapsın halk da? Yani tasarrufu e, duygusu Japonlardan bile yüksek. Hemen gidip dolar ve altın alıyor. Tabii o iş Andersen. Hani biz dünyada en az tasarrufu olan ülkelerden biriyiz arkadaşlar. E, Akdeniz ülkeleri çok güzel götür yapar, götür yapar. Ağustos böceğinin e, yatıyadı yoktur ama yine Ağustos böceğidir. Hani kenarda yatıyat parası olmadan Ağustos böcekliği vardır. Onun için hiçbirinin beli düzelmez. Böyle bakın bütün Akdeniz ülkeleri, İtalya borcu en yüksek, İspanya, Yunanistan zaten biliyorsunuz vahim borcu. Yani Türkiye'nin iki katı borcu hala devam ediyor.
Böyle hava güzel, dünya ne güzel, gökyüzü masmavi falan. Yani biriktirilir mi ölümlü dünya falan havası Akdeniz'de çok hakimdir. Tamam mı? O yüzden kuzeyde de kar yağıyor, gökyüzü kapalı, nefes alıcı, yani hava karanlık. Abi biriktirelim ya, ne iş, ne yapacağız parayı? Bir gün belki biz de güneşli bölgelere tatile gideriz diye onlar biriktiriyor. Biz, biz zaten güneşli bölgedeyiz. Tatile gitmeye gerek yok diye biriktirmiyoruz. Biz yiyin gari, yiyin gari yapıyoruz. Anladınız mı? Ha, yapanlar. Ha, işte yatıyatçılara da yani yiyin gari diyorsa biz akarlardan yiyin. Yani biriktirdiğiniz paranın gelirini yiyin. Kendisini yemeyin. Tamam mı? Yani tavuk tavuk olun. Tavuğunuzun yumurtasını yiyin. Tavuk yumurtlasın. Tavuğu yemeyin. Tavuk gitti mi yumurta da gitti. Tamam mı? Tavuk yumurtlasın, yumurtaları yiyin. O sizin gari. Tamam mı? Bu şekilde yatırım tavsiyesi öneriyoruz. Ee, bunun dışında bugün için diyebileceğim çok bir şey yok. Ee, bayram çok yaklaşıyor biliyorsunuz. İşte bir hafta beş gün kaldı. Yarın yine rakamlarla hem bakalım pazartesi dünya felaketi, ekonomik felaketi sürecek mi? Ha, benim açımdan sıkıntı yok. Ben söylüyorum. Ben düştükçe alırım. Yalnız şöyle telaş edip almam arkadaşlar. Çünkü dibin dibi var. Bakın bugün düştüğü yerde dolar bazı yüzde on beş düşmüş durumda. Yüzde otuz, kırk, elli de düşebilir. Düşecek demiyorum. Düşebilir. Ha, o ortamda ya işte tüh keşke dün almasaydık. Bak bugün ucuzladı. Bana hala soruyor arkadaşlar. Altın alınır mı? Altın her zaman alınır arkadaşlar. Tamam. E yarın daha düşebilir mi? Düşebilir. Ne olur yani? dokuz yüz on sekiz lira olsun. dokuz yüz on lira olsun. dokuz yüz lira olsun. sekiz yüz elli lira olsun ya. Bendensin. Heh. Ne olur yani? Sen yüzde altmış enflasyonlu ülkede yaşıyorsun kardeşim. Sen onu Amerikalı düşünsün. Senin düşünecek hiçbir şeyin yok. Sen kademeli takır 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 şıngır şıngır takır şıngır takır şıngır takır şıngır. Başka yapacağın hiçbir şey yok. Dünyanın en başarılı yatırımcısı olursun. Tamam, bu kadar basit. Dünyanın en başarılı yatırımcılarından ne yaptın? Hiç işte göğe gelen takı taktık düğünde, sünnette takı taktık. Ne büyük yatırımcısın sen. Nerede eğitim aldın? Harvard'da mı? Yale'de mi aldın? Yale'de mi? Yale ne ya? O kilit markası o. Değil işte. Ha. Yani onun için e, en basit sistemler en kuvvetli sistemlerdir. Tamam mı? Tefas'ta da bunu görebilirsiniz. E, mesela altın grubu beş yıllıkta bile top on içindedir her zaman. üç beş tane araya girenler olur ama dediğim gibi en, en başarılı yatırımcılar eğitimini Harvard vardı da biz okumadık mı bölgesinden, tamam mı? Ee, sadece altın toplayıcı toplumlarda gayet güzel refah yaşarlar. Bakın dünyada en çok milyoneri olan ülke neresi biliyor musunuz? Hindistan.
Yani nüfusları bir buçuk milyar. Türkiye nüfusundan daha fazla dolar milyoneri var. Yüz küsur milyon. Ya fakirlikten sürünüyor Hintliler. bir milyon dört yüz bini sürünüyor. yüz milyon milyoneri var bakın ne diyorum size. Dolar milyoneri var. Onun için e, orada Hintliler ne yapar arkadaşlar? Altın. Ha babam altın. Paso altın. Düğünde altın. E, yirmi üç Nisan'da altın. yirmi dokuz Ekim'de altın. Kurban Bayramı'nda altın. Şeker Bayramı'nda altın. Paso altın. Tamam mı? Hediye altın. Onun için böyle altın hırkalı bile adam var. Görmüşsünüzdür. Hırkası var. Böyle ceketi altından adamın. Yani o kadar şeyle. E, hiçbir zararını görmemişler yani. Hiçbir zararını görmemişler. Evet. Herkese e, neşeli, iyi bir pazar tatil günü diliyorum. E, yarın verilerle görüşmek üzere. Yarından sonra diyelim. Yarın yarın şeyi konuşuruz ya. Fransa'daki seçimleri. Benim tahminim Macron bayağı bir farkla, yani yüzde sekiz dokuz farklı alır gibi geliyor. E, tahminim dediğim ve çok içinde değilim ama oradaki e, ne diyelim anketleri falan değerlendiriyorsak yüzde bir iki olsa tersine dönebilir de e, böyle yüzde yedi sekizde kolay kolay tersine dönmüyor. Yani hani umulmadık sonuçlar pek gelme ihtimali olmaz diye düşünüyorum. Yani çok da önemli değil bizim için. Yani şeyi e, Fransızlar düşünsün. Her olaya Fransız kalıyorlar kardeşim. Her olaya Fransız kalmayın. Görüşmek üzere. İyi günler.